Mahder Derneği olarak Mısır Kahire'deyiz. Mısır'da yaşayan Gazzeli kardeşlerimiz var. Burada yaşamlara tutunmaya çalışıyor. Bir önceki geldiğimizde kardeşlerimizin ihtiyaçlarını tespit ettik. Bugün de inşallah kardeşlerimizin hem barınma ihtiyaçlarını, yani oturmuş oldukları evlerin kiralarını biz veriyoruz. Bugün Gazze'li bir ailenin, kardeşlerimizin kira yardımını yapıyoruz. Ablamız Gazze'den 3 çocuğuyla birlikte gelmiş. Burada yaşamaya devam ediyor. Eşi de Gazze'de, Gazze'deki kardeşlerimizle birlikte direnmeye devam ediyor. Bugün bu ablamızın 3 aylık kirasını peşin olarak veriyoruz ve 1 yıllık kiralarını da Mahder Derneği olarak üstlenmiş olacağız. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Allah-u Teala Hazretleri yapmış olduğunuz yardımları kabul ve makbul eylesin.